Emir'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sofraların olmazsa olmazı yayla çorbası yapmak istiyorum. Malzemeler: dört çorba kaşığı pirinç, bir su bardağından eksik durumda olacak. Bu şekilde olması yeterli. bir çorba kaşığı un, bir çorba kaşığı tereyağı, bir su bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı toz nane, bir çorba kaşığı tuz, bir litre su. Şimdi çorbamızı yapmaya başlayabiliriz. Öncelikli olarak tenceremize bir litre sıcak suyum var. Sıcak suyumu tencereme ilave ediyorum. Hemen üstüne yıkayıp süzmüş olduğum dört çorba kaşığı pirincimi içine ilave ediyorum. Şimdi bunlar biraz böyle pirinçler pişene kadar bekleyeceğim. Kapağını kapatacağım ve pişirmeye alıyorum. Bir de tuzunu ilave edeceğim içine. Bir çorba kaşığı kadar e, tuzumu da içine ilave edip şöyle bir karıştırıp hemen pişirmeye bırakıyorum. E, şimdi artık pirinçlerimin iyice pişmesini bekleyeceğim. Pirinçler pişerken e, dibine yapışmaması için şöyle arada bir karıştırın. E, pirinçler çünkü dibe yapışabilir. Onu da söyleyeyim, püf noktası. O şekilde yaparsanız e, pirinçler dibe yapışmadan güzel bir şekilde pirinçlerinizi pişirmiş olursunuz. Pirinçlerimiz güzel bir şekilde e, artık pişmişler. Şimdi içine artık unumuzu ve yoğurdumuzu, un ve yoğurt karışımımızı yapıp içine ekleme zamanı geldi. Hemen o işleme geçiyorum. Bir su bardağı yoğurdumuz vardı. Hemen yoğurdumuzu içine ilave ediyorum. Ve bir çorba kaşığı kadar da unumuz vardı. Unumuzu da içine ilave edip hemen güzelce açacağım unla yoğurdu. Topaklanma olmaması için bunu yapmamız gerekiyor. Çorbamızın güzel, akışkan bir çorba olması için. Su miktarını da nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. O bir litre suyla ben ilk önce pirinçleri içirme, pişirmek için koydum. Şimdi içine su ilave edip devam edeceğim.
Yoğurt karışımımızın içine şimdi artık çorbamızın içinden, e, suyundan alarak yavaş yavaş hemen karışımımızın içine ekliyorum ve hemen kesilmemesi için yoğurdumuzun bu şekilde karıştırmamız gerekiyor. E, bu alıştırma oluyor bir nevi. Bir nevi al-, alıştırma, sıcakla soğuğun birbiriyle girip yoğurdu kesmemek amacıyla bir alıştırma oluyor. İyice şöyle alıştırıyorum yoğurdumu hemen. Yoğurt gördüğünüz gibi hiçbir şekilde, e, kesilmedi. Çok güzel bir yoğurt ve un. Hemen şimdi yavaş yavaş içine yavaş yavaş dökeceğim. Kesmemek için yaptığım bir işlem bu. Görüyorsunuz hiçbir şekilde kesilme olmadı. Yoğurt çorbamız mükemmel bir şekilde yayla çorbamız ol-, oluyor. Ee, bu şekilde yaparsanız güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Muhteşem bir çorba, mis gibi kokmaya başladı bile. Pirinçler içinde güzelce pişti. İçine sıcak su ilave edip devam edeceğim. Birazcık çünkü yoğunluğu fazla olmasını istemiyorum. Bu şekilde olması müthiş bir çorba oldu. Görüyorsunuz pirinçler de içinde güzelce pişmiş. Daha da pişecek zaten bu. Harika bir çorba oluyor. Çorbamız bir köşede kaynarken hemen biz bunun, e, nane ve yağını yakacağız. Hemen şöyle, e, bir yemek kaşığı şu, e, şeyimiz var, tereyağımız var. Tereyağımızı hemen koydum ve eritiyorum. İçine biraz erisin, hemen içine nanemi ilave edeceğim. Tereyağımız güzelce eridi. Hemen içine nanemi ilave ettim. Hemen biraz şöyle nanemizi karıştırıyorum. Biraz yakmak amacım güzel mis gibi kokusunu çıkarmak nanenin. İsterseniz direkt çorbanın içine koyabilirsiniz. İsterseniz de dekor amaçlı üstünde kullanabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Ee, ben hepsini dökmeyi tercih edeceğim şimdi, e, yayla çorbamın içine ve o çok güzel bir lezzet verecek. Muhteşem bir tat olacak. Zaten mis gibi kokular mutfağımda yayılmaya başladı bile. Çorba mis gibi kokuyor. Nane deseniz şimdi tereyağıyla buluştu ve mis gibi bir koku yaydı mutfağıma. Evet, bu yeterli bu kadar. Şimdi hemen bunu, e, çorbamın içine dökeceğim. Bir saniye hemen.
Evet, şimdi yavaş yavaş, evet, görüyorsunuz yayla çorbamız mis gibi mükemmel bir şekilde oldu. Bu tadı siz de deneyip çok güzel, bu tarifi deneyip çok güzel çorbalar elde edebilirsiniz. Görüyorsunuz, harika bir çorba. Hemen içindekini de sıyıracağım, kalmasın. Nanemiz boşa gitmesin, tereyağımız da aynı şekilde. Şimdi sunum zamanı. Kış aylarının, iftar sofralarının, sahur sofralarının vazgeçilmezi yayla çorbamız harika bir şekilde oldu. Ee, tadı da, görüntüsü de mükemmel. Görüyorsunuz, müthiş bir tat. Siz de bu tarifi deneyerek çok güzel çorbalar elde edebilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Gerçek lezzetler ve sihirli dokunuşlar.